Merhaba arkadaşlar. Ben Çağlar Hoca. Evet, Çağlar Hoca ile İngilizce derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda Unit 1 ifadelerini bitirdik. Şimdi ise yepyeni bir üniteyle karşınızdayız. Evet, Unit 2, Teen Life. As you can see, yani gördüğünüz üzere bazı ifadelerimiz var. Bu ifadelere değinmek istiyorum. Bazı ifadelerin yanlarına sinonimlerini yani eş anlamlarını yazacağız. Biliyorsunuz sinonimler bizim için hayati önem taşımaktadır. Ve yanlarına Türkçelerini yazıp devam edeceğiz. İlk ifademiz join. Arkadaşlar, join'in yanına biz iki tane hatta üç tane sinonim yazacağız. Birincisi attend. İkinci ifademiz participate. Bakın participate biliyorsunuz pandemi döneminde Zoom'da derslerimizi işlemiştik. Zoom'u eğer İngilizce kullanıyorsanız altında participant ifadesi görünmekteydi. Yani participants ifadesi katılımcılar demek. Yani participate ifadesi de buradan gelmektedir arkadaşım. Participate. Ve en son ifademiz take part in. Take part in. Bakın take part in yani part ne demek? Parça, kısım anlamında yer alıyor. Take part in de bir şeyin içerisinde bulunmak. Yani katılmak demek arkadaşım. Join ne demekmiş? Katılmak. Bize bu ifadeleri de sunabiliyorlar. Yani join'e ne yazıyoruz? Katılmak. Evet, diğer bir ifademiz keen on. Arkadaşım keen on ifadesi çok önemli bir ifadedir. Keen on'un yanına öncelikle yazacağımız ifade fond of olacak. Fond of. Fond of'un yanına bir ifade daha ekleyeceğiz. Bu ifade be into. Be into. Bakın be into ifadesi be cümle içerisine am, is, are olarak gelmekteydi. Yani I'm into you. Hatta bir şarkı sözü vardı. I'm into you diye. Yani bu şarkı sözünde bize diyor ki it means düşkünüm, sana düşkünüm, I'm into you. Yani keen on, fond of, be into ifadesi düşkün olmak demektir.
Geldik diğer bir ifademize. Behavior. Bakın behavior ifadesi evet bazen bazı kaynaklarda çıkabiliyor, bazı kaynaklarda çıkmıyor. Ama behavior sorusunu, behavior ifadesini çoğu zaman sorduklarını ben çoğu kaynakta gördüm. Behavior ifadesinin yanına biz attitude yazıyoruz. Bakın behavior ifadesi zaten behave ifadesinden geliyor. Yani behave neydi? Bakın behave davranmak. Behavior da bunun noun formu yani isim hali behavior davranış, tutum demektir. Evet, davranış ve tutum demektir. Evet, diğer bir ifademiz boring. Bakın boring ifadesini biz 4. sınıftan, 3. sınıftan, 5. sınıftan beri görüyoruz. Boring ifadesi çoğu kişinin de bildiği üzere sıkıcı demektir. Bazen bize bunun arkadaşı, bunun sinonimi olan dull ifadesini veriyorlar. Bakın dull'a dikkat. Bu bildiğimiz ağaç dalı değil arkadaşım. Branş dalı değil. Bakın bu boring'in sinonimi olan dull. Biz bunu dull diye okumuyoruz. Çoğu öğrencim ilk başlarda bunu dull diye telaffuz ediyordu. Ama bu ifade dull değil, dull olacaktı. Evet, ifademizin anlamı yani sıkıcıydı arkadaşım. Şöyle düzeltelim. Evet, sıkıcı diyoruz. Constant. Bakın bu ifade Teen Life ünitesinin her şeyi. Yani constant ifadesini gördüğümüzde anlayacağımız üzere can't olumsuz. Constant ise olumsuz bir ifadeyi bize yansıtıyor. Yani constant ne demektir? Katlanamamak. Bakın katlanamamak ifadesi dayanamamak, katlanamamak yani tam olarak bir negatif opinion olarak karşımıza çıkıyor. Biz bunun yanına unbearable diyebiliriz. Evet, bazen yapı olarak karışabiliyor. Constant, katlanamamak, unbearable, katlanılmaz. Bunlar hemen hemen aynı kefede, aynı anlama gelen ifadelerdir. Buraya dikkat edelim. Katlanamamak, dayanamamak. Katlanamamak, dayanamamak. Evet, dayanamamak. Bakın katlanarak. Evet, Benfero'nun da bir şarkısı vardı. Evet, hemen böyle katlanarak diyerek bu kelime aklımıza gelebilir. Evet, geldik diğer bir ifademiz terrific. Bakın terrific ifadesi ilk başta bize pozitif değil de negatif gibi geliyor. Terrific ifadesini öğrencilerimiz terrifying ve terrible ifadeleriyle karıştırıyorlar. Şimdi hemen şunlara değinmek istiyorum. Terrible ifadesi, bakın terrific ifadesi harika demek. Ama biz buraya dikkat ediyoruz. Bazı öğrencilerimiz şunları karıştırıyor. Terrible, terrifying, Bakın, bu üçü İngilizce'de en çok karıştırılan ifadelerdir. Terrible ifadesini biz awful ifadesiyle eşleştirebiliriz. Yani terrible, for example, you look terrible today. What happened to you? Are you okay? Diye çevirdiğimizde, sorduğumuzda bugün kötü gözüküyorsun. Neyin var gibisinden bir ifade olarak karşımıza çıkabilir arkadaşım. Terrible ifadesi kötü, berbat. Terrifying ifadesi ise korkutucu. Korkutucu. Diğer bir ifadeye geçecek olursak snob tam olarak züppe demektir. Züppe. Evet, insult. Insult evet kötü bir ifadedir. Biz bunu yapmayalım arkadaşım. Çünkü insult ifadesi çoğu insanı olumsuz olarak etkiler. Yani biz bu ifadenin anlamını aşağılamak diyoruz. Sakın ha sakın birbirimizi aşağılamayalım. Aşağılamak. Evet, devam ediyorum. Difficult. Difficult evet basit bir kelime olan zor demekti. Biz bunun karşısında hard yazacağız. Hard. Evet, buraya difficult, hard, zor. Evet, enormous, enormous. For example, I had an enormous breakfast today. Diyor ki kocaman, devasa, büyük bir kahvaltı yaptım bugün diyor. Yani enormous olarak bize huge ifadesi karşılık verebilir. Şimdi arkadaşlar bir ifadeye değinmek istiyorum. İfadeyi şimdi yazacağım. Bakalım bu ifade nasıl yorumlanıyor, nasıl telaffuz ediliyor. Evet, bakın ifadeyi yazdım. İfade Titanic. Yani bizim Türkler bu ifadeye Titanic diyoruz. Titanic ifadesi Titanic olarak değil, yabancı ülkelerde Titanic olarak değil, Titanic olarak çevrilmektedir. Yani Titanic ifadesi çok büyük, devasa demektir. Bakın filmde de hatırlayacağınız üzere Titanic gemisi devasa, kocaman bir gemiydi. Biz buna Titanic değil, Türkler genelde Titanic diyor ama bunun telaffuz edilişi Titanic'tir ve anlamı da çok büyük, devasa demektir arkadaşlar. Evet, şuraya Türkçesini yazalım. Çok büyük, devasa. Evet, goal, goal bizim futbol teriminde evet kullanılıyor goal ifadesi. Ama goal'umuz bizim İngilizce'de tam olarak amaç demektir.
Amaç demektir. Goal'la bir ifade daha yazmak istiyorum. Bazen bunu da sorabiliyorlar. Evet, bu ifademizin kullanımı aim. Aim bizim amacımız. Aim amaç. Bazı oyunlarda aim almak diyorlar. O aim almak buradan geliyor arkadaşım. Trendy. Bakın trendy, trend. Trend olmak, popüler olmak, trendy ifadesi. Yani modaya uygun demektir. Biz buna ne diyoruz? Fashionable. Yanına da modaya uygun yazıyoruz. Evet, be in a hurry. Bakın be in a burada kullanılıyor. Be in a hurry, telaş içinde olmak demektir. Keep up with. Keep up with. Bakın bu genelde keep up with the latest fashion. Ne demek? Son modayı takip etmek. Keep up with. Takip etmek demektir. Yani biz buraya follow diyemez miyiz? Arkadaşlarım, gençler, öğrenciler, biz sürekli oyunlar oynuyoruz. Evet, follow me diyoruz. Follow me, follow me, beni takip et. İşte bu follow me, keep up with ifadesiyle birebir eşleşmektedir. Diğer ifademize geçelim. Ordinary. Bakın ordinary usual'la eşleşiyor. Olağan ve sıradan demektir. Olağan ve sıradan demektir. Tamam mı? Ordinary genelde usual'la eşleşiyor. Geldik iki önemli ifadeye. Weekend ve weekdays. Bakın arkadaşlar. Weekend, bakın şurada da gördüğümüz üzere end ifadesi son demek. Week hafta demek. Haftayla sonu birleştirdiğimizde hafta sonunu elde ediyoruz. Hafta sonu. Bakın weekdays ifadesi ise hafta var, günler var. Arkadaşım haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, cuma, cumartesi yalnız. Cumartesi, pazar weekend'e giriyor. Bakın buraya dikkat. Çoğu öğrencimiz bunları karıştırır. Arkadaşım karıştırmamak için weekend diyor. End son demek. Hafta sonu. Weekdays ise hafta içi demektir. Son ifademize değinecek olursak. Bakın Acun Ilıcalı yetenek yarışmaları yapıyor. Yetenek Sizsiniz Türkiye. Bakın o yarışmanın orijinalinde talent show'lardır. Bakın yetenek şovları. Talent show. Yani talent yetenekse talented ifadesi tam olarak ne diyor? Yetenekli diyor. Biz bunun yanına Skilled ifadesini getiriyoruz. Yetenekli demek. Evet, şimdi kritik bir ifade vereceğim. Bu ifade, evet, genelde dizilerde, filmlerde kullanılan bir ifadedir. Dizi izleyen, yabancı film izleyen, yabancı şarkılar dinleyen arkadaşlarımız bunu bilecek. Şimdi bakın, bir ifade yazmak istiyorum. Talented ifadesiyle aynı anlama geliyor. Aslında bir tık daha böyle ulvi bir anlam. Hemen yazmak istiyorum gifted. Evet, gifted ifadesi. Gift ne demek? Hediye demek. Değil mi? Gifted ifadesi ise bakın tabii bu olabilir mi olamaz mı bilmiyoruz ama Allah'tan, Tanrı'dan gelen özel bir yeteneği olan kişiler için biz gifted people diyoruz. Tamam mı? Yani Tanrı'dan ya da Allah'tan gelen özel yeteneği olan ifadeler için biz bunu kullanıyoruz. Yani Tanrı'dan, Allah'tan gelen özel yeteneği olan. Evet, biz burada LGS öğretiyoruz, tamam, ama biliyorsunuz İngilizcenin her kelimesi bizim için önemli. Biz İngilizceyi öğrenince hayata nasıl karşılık vereceğimizi de öğrenmiş oluyoruz. Ona göre ufkumuz gelişiyor, kelime haznemiz gelişiyor. Yani bu kanalda da önceden söylediğimiz gibi biz kelimelere değineceğiz. Kelimelerin LGS kısımlarına tabii ki de değineceğiz ama hayatın çerçevesinde bütün kelimelere de odaklanmak zorundayız. Evet, videomuzu bitirmeden önce, evet arkadaşlarım, biz yeni bir projeye başlamak istiyoruz. Projemizin adı İki Dil Bir Mikrofon. Evet, şöyle bir yazalım bakalım. İki Dil Bir Mikrofon. İki Dil Bir Mikrofon. Şimdi şöyle hemen şunu yuvarlak içine alalım. Projemiz yakın zamanda geçecek Mustafa Hocam'la beraber. Mustafa Hocam'la sokağa akacağız.
Evet gençler. Merhabalar. Hepinize iyi günler diliyorum. Çağlar hocanız bahsetti az önce. Artık sahneye inme zamanı.
Evet, artık sokaktayız.
Evet. Evet.
Halkın nabzını tutuyoruz.
Aynen öyle. Ve sözü ben Çağlar Hoca'ya bırakıyorum. Kusura bakmayın hocam.
Estağfurullah hocam.
Mekanınızı almış gibi oldum.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Buyurun devam edin.
Evet, yani arkadaşlar hocama buradan saygılarımızı sunuyoruz. Sokağa iniyoruz, yani halkın nabzını tartıyoruz. Bakalım Türkçe olarak ne sorabiliriz? İngilizce olarak ne sorabiliriz? Ne gibi tepkiler alacağız? Sizlerden tavsiye bekliyoruz. Projemiz bakalım ne gibi şeylere gebe olacak. Fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Yorumlarınız bizler için kıymetli ve değerlidir. Saygılar, sevgiler.